Teknofest, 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 Teknofest.
Bediha Azra Bulutlu, altı C sınıfındayım.
Beyza Özyurt, altı C sınıfındayım.
Elif Kavlak, altı C sınıfındayım.
Elif Korkmaz, altı C'deyim. Çevre kirliliği.
Çevre kirliliği, mesela yaşadığımız durumlar çok fazla iklim değişikliği olabiliyor. Biz bu yüzden bunu yapmak istedik.
Teknofest, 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 Teknofest.
Çöp kutusu düşündük. Ee, onun içine atılan geri dönüşüm malzemeleri bize para kazandıracak yani.
Atan malzemeye göre para kazanacak insanlar.
Teknofest, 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 Teknofest.
Herkesin e, telefonunda bir uygulama olacak ve mesela ne kadar atık atarsan o kadar para gelecek.
Uygulama.
Teknofest, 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 Teknofest.